cümleten selamun aleyküm Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun evet yine arkadaşlar çok size değerli asil milletim yine serden geçti kuzuşmaz kervan geçmez yaylalardayım İsviçre'den gelen Kamil kardeşimle beraberiz az sonra size onu tanıtacağım ama şimdi elimde görmüş olduğunuz enginar var Bakın. Şu enginarın yaprağından şöyle kopartıp bak çift çıkmış ha ikiz. Görüyorsunuz. Bunlar karaciğere var ya nasıl faydalı biliyor musunuz? Müthiş. Bakın size şöyle bir yaprağını koparıp çıt etti bakın koptu. Evet. Şu içinde beyaz bak yeri var görüyorsunuz. Bunu dişinizle şöyle Yediğinizde size karaciğerinize siroz hastalığı gelmez arkadaşlar. Enginar. Evet. Burada da bakın deli dut var. Görüyorsunuz. Şu dutun taze yerini koparıp. Bunu da yediğinizde Allah'ın izniyle hiç hastalık gelmez ha. Ben hiç hasta olduğumu hatırlamıyorum. Doğada besliyorum Kekik ne bileyim. Dereotu ormanda biten. Ama şimdi arılarıma geldim arkadaşlar. Bakın. Arılarım var ya. Yukarıda da var ha. Bak kovanlarımız. Evet. Abi arılar böyle nasıl biliyor musun? Mucize mucize. Bakın. Bakın. Sıcaktan yorulmuşlar. Ben hayvanlarla çok iyi geçiniyorum arkadaşlar. Hayvanlar katı yemen ısırmaz ha. Tabi. Ama ilk acı de var ya 60 tane arı ısırdı beni. Asır, arı ısırdığında ne yapacaksınız biliyor musun değerli vatandaşlarım? Bir tane yumurtayı kırıp akınla sarısını içeceksiniz. Bir. İkincisi kafanızı soğuk suya tutacaksınız. Bunlar da yok değil mi? Cebinizde bir tane kesme şekeri bulundurun kağıtla. Dilinizde ıslatın. Arı ısırdığı yere yabani arı veya bal arısı. Alerjisi olanlar. İki dakika bekledin. Size hiçbir şey olmayacak ha. O şeker ıslatın şeker emecek o zehri. Evet. Bunu Halkıma bilgilendirmek istiyorum bilmeyenlere. Öyle vatandaşlarımız oluyor bir arı sürüyor ya, Alerjisi var değil mi? Evet, faydalı olmak insanlara güzel bir şey ya, değil mi? Evet. Şimdi ben kendi kovanlarıma geldim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşım da ikimizin. Bunlar çok yorulmuşlar sıcakta arkadaşlar. Gölgede bakın bak avucuma alıyorum bakın. Yavrularım benim seviyorum onları bakın. Bakın şuraya bakın ya. Yavrularım benim. Bak aa arkadaşlar bakın. Bantorları gibi kanatları çırpıyorlar. Niçin biliyor musunuz? Çalışan yorulan arılara, arılara hava veriyorlar. Serinletiyorlar. Bir de kovanın içinde e, bal yapanların evet bak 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 bak. Pervane gibi kanatları bakın. Kanat çırpıyorlar. Niçin? Havalandırıyorlar içerisine. Arıları serinletmek için. Tabii. Yüce Rabbim neylere her şeye kadirdir ya. Bu aklı veren kim onlara? Yönünü her kovana ayrı ayrı her kendi kovanını buluyor bakın. Sonuçta hepsi arı. Ya işte bunlar hep ibretlik insanoğluna anlayana. Evet. Bakın avucu bağlıyor Sıralar mı? Görüyorsunuz. Bak avucumdalar. Of. Evet bir tanesi ısırdı. O oh, şifa olsun. Evet ve elimi aldım arıyı. Bakın. elim aldım. Bakın. Ve iğnesi de elimde. Bakın bir tane arı ısıttırmak. Evet arı ısırdı beni. İğnesini çıkartıyorum. Ve çıkardım. Şifa olsun. <laughs> arı zaman ben nasıl oluyorum biliyor musun arkadaşlar? Bomba gibi. Evet. Her şeyi bir arı ısıttıracağız kendimize ama şey yapmayacağız. Ben mouse ısıttırdım. Niçin biliyor musunuz? Antibiyotik bu. Evet geziyoruz arılarımızı. sırayla. Bakın bu benim kovanım arkadaşlar. Şu. Bir de iki tane kovanım var. Bu inşallah çoğaltacağım. Bir de bu. Şimdi arılar yorulmuş içeride. Dinleniyorlar sıcakta Evet. Görüyorsunuz. Bahçemiz çok güzel ha. Burada deremiz var. Su akar aşağıda. Engin var. Şeftaller. Hurmalarımız. Abi bıra... biber ektik bakın. Arkadaşlar. Bunlar hep doğal. Domateslerimiz yerli. Öf. Aman yarabbim. Ya abi ormanda Şeftallerimizi görüyorsunuz. Dur şeftali yap, bir bakalım arkadaşlar sizinle. Evet iznimizin şeftalleri. Ama daha bunların 15 günü var ha çıkmasına. Daha pembe. Bakın değerli vatandaşlarım. Görüyorsunuz. Daha 15 gün sonra çıkacak bunlar. Ama nasıl nektarım biliyor musun? Aman yarabbim. Dadı var ya damağınızda kalır ha. Öyle lezzetli ki. Evet. İki tane araya sıktırdım kendimi. Şifa olsun. <laughs> evet. Ve şimdi biraz dinlenme sırası geldi. Şimdi İsviçre'den gelen çok değerli kardeşim Kamil geldi. Kamil hoş geldin. Hoş bulduk abi. İsviçre dağlarından, yamaçlarından abisi bir ziyarete geldi. Beni onura etti. Sağ olsun, var olsun Kamil kardeşim. Baş tacımdır. Her zaman ben de ona güler yüzle misafir ağlayacağım. Böyle dostluklar böyle olur. Arkadaşların çok olur ama yüz tane iki tane arkadaşın olur ama. Dostlar elle gösterir parmakla sayılacak kadar olur. İşte o Kamil kardeşim de öyle benim dostlarımdan birisidir. Evet sağ olsun var olsun. Güler yüzlü alçak gönüllü misafir ürperenler kardeşimden onur duyuyorum. Sağ olsun. Şöyle bir yamaçları gezelim dedik bugün onunla. Evet. Bak orman şöyle bir daha havası alalım. Bol oksijen alalım. Burada bir abi esinti var. Göresiniz. Evet. Buradan İznik'in yaylalarından 85 milyon asil metime kucak dolusu saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Beni YouTube'dan Harun Doğru İzlik yazıp sayfama abone olursanız Instagram'dan da Harun Doğru İzlik yazıp takip alırsanız mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Gününüz aydınlık, yolunuz açık olsun. Yüce Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.